Oh. Oğlum Tower Defense, oğlum Tower Battles girecektik ya.
Lan nereye geldik oğlum?
Bura nere?
What the fuck? An lan?
What the f- bu ne lan?
Undertale!
Lan Undertale Tower Defense girmişiz.
Lan!
Tower Battles girecektik biz. Bari arttırayım şunu. <laughs> Oğlum bura nere ya?
<laughs> Harbi oğlum.
Bunlar ne oğlum?
Aa, bu ne oğlum, bunlar bilmiyorum.
Allah Allah. Kafam mı güzel oğlum ya?
Ama tatlılar. Tatlılar niyeyse.
Ya oğlum gel, yanlış oyun girdik, gel ya.
Ananı.
Zıplayacağız şimdi hadi. Oh tamam abi, geldik muhtemelen doğru oyuna. Şuradan kutu açalım bari ya. Niye açamıyorum? Allah Allah. Lan niye böyle oldu ya? Oğlum burası neresi lan?
Gökhan, yanlış oyundayız.
Allah kahretsin, gel. Ha! Oh, neredeyiz lan? O ne lan? Aa!